Rıdvan Başkanım bizi buraya yemeğe davet etti. Köftemizi, yemeğimizi sağ olsun bizi ağırlıyor.
Ne demek?
Çok güzel bir yerdeyiz.
Şeref verdiniz, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Sizler bizlerden daha önce pazara çıkmış, bizden daha fazla yaş almış insanlarsınız. Ayrımız gayrımız yok. Biz de sizin gibi yaşları almaya devam ediyoruz. Allah sağlık, sıhhat içerisinde huzurlu ömürler versin cümlemize. İmanla yaşayıp, imanla emanetini teslim etmeyi nasip etsin. Başta da dediğim gibi ayrımız gayrımız yok.
Başkanım, öncelikle Ayşen Hanım ve sizler yaşlarımızla beraber, yaş almış, gün görmüş büyüklerimizle beraber bir öğle programında, öğle yemeğinde bir arada olmamıza katkı sağladığınız için büyüklerim adına sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Çok değerli amcalarım, teyzelerim, bizler gönül bağı olan, birlikte yılları geçiren, mutlu olmak için hep beraber bir arada sosyalleşmeyi yapan değerli insanlar. Sağ olsun başkanımız bizi bu anlamda yalnız bırakmadı. Dülük ormanlarında çok güzel bir günde bizi öğle yemeğinde bu doğada yine birlikte güzel bir karşılamayla, gönül buluşmalarıyla bizi buluşturdu.